Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz öncelikle. Size çok güzel bir model hazırladım. Gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel duruyor. Yeleklerinizde, örgülerinizde çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenir ve benimle birlikte bu modeli örersiniz. 3 numara şiş kullandım. Orta kalınlıkta da bir iple ben bunu ördüm. 3'ün katı şeklinde ilmeklerimizi atıyoruz. Artı 2 ilmek ekliyoruz bu modeli çalışırken. 3 milde böyle kısa şişlerle artık öreceğiniz modele göre şişinizi ayarlayabilirsiniz. Dilerseniz modelimizin yapımına geçelim hep birlikte.
Size modelimi 11 ilmek üzerinden anlatacağım şimdi. Örgüsünü çeviriyoruz. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum bu şekilde. Daha sonra bir sıra bu şekilde örgümü düz örüyorum önden. İlk sıra biraz zor olabilir. İkinci sırada daha kolay örersiniz. En son ilmeğimi ters örgü yapıyorum. Şimdi örgümüzün arka yüzündeyiz. İlk ilmeği örmeden ördüm. Örmeden aldım pardon. Sonraki ilmekleri ters örgü yapıyorum. Örmediğim ilmeği de en sonda ters örgü yaparak örüyorum bakın. Evet, şimdi örgümüzün ön yüzündeyiz ve model kurulumuna başlıyoruz artık. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Daha sonrasında 1, 2, 3, 3. ilmeğimle 4. ilmeğin tam arasından şu şekilde şişimi sokuyorum ve ilmeğimi bu şekilde alıyorum. Çıkarttım ilmeğimi, gördüğünüz gibi bu 3 ilmekten birincisini düz örgü yapıyorum. Daha sonra ikinci ve üçüncü ilmeği beraber kesiyorum. Bu şekilde oluyor. 1, 2, 3. Yine üçüncü ilmeğimin arasından soktum. Dördüncü ile üçüncünün arasından ilmeğimi alıyorum ve çıkartıyorum. Şöyle de göstereyim. İlmeğimi aldım, çıkarttım. Daha sonra birinci ilmeğimi kesiyorum. Pardon, örüyorum. İkinci ve üçüncü ilmeği beraber kesiyorum. Modelimizin sonuncusuna geldik. Yine 1, 2, 3. Hemen şuradan ilmeğimi çıkarttım. Birinci ilmeğimi örüyorum. İkinci ve üçüncü ilmeği beraber kesiyorum.
En sondaki ilmeğimi de kenar ilmeğimi de ters örgü yapıyorum. Evet, modelim bu şekilde bakın. Burada dikkat etmemiz gereken arkada bu üçüncü yerden soktuğumuz ilmeği en son öreceğiz. Şimdi örgümüzün arka yüzündeyiz. İlmeğimi kendime doğru alıyorum. İlkini örmeden. Şimdi bu birinci ilmeği ters örüyorum. İkinci ilmeğimi ters örüyorum. Bu dolama yaptığım üçüncü ilmeği en son örüyorum. Sıralamaya dikkat edin burada. Çünkü burada karıştırabilirsiniz sıralamayı eğer şey yapmazsanız. Dikkat etmezseniz. 1, 2 ve üçüncüyü ördüm. Şimdi 1, 2 ve üçüncüyü ördüm. En son kenar ilmeğimi de ters örgü yapıyorum. Bakın modelimizi kurduk. Gerçekten çok güzel oldu. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum bu şekilde. Şimdi önden düz örüyoruz ilmeklerimizi. En sondaki ilmeğimi ters örüyorum. Evet bakın. Şimdi örgümüzün arka tarafı.
İlk ilmeğimizi alıyoruz. İpimiz burada bakın. Şimdi önden bakın 1, 2, 3 tam üçüncü yerden bu şekilde ilmeğimi, şişimi geçirdim. Bakın tam üçüncüden gördüğünüz gibi. Hemen ters bir şekilde ilmeğimizi çıkartıyoruz. Bu şekilde birinci ilmeğimizi ters örüyoruz. İkinci ve üçüncü ilmeğimizi beraber kesiyoruz. Evet, bu şekilde gördüğünüz gibi tekrardan devam edelim.
Şimdi tekrardan 1, 2, 3 tam üçüncüden şişim ön yüzünde arka tarafa doğru 3 ve 4'üncünün arasından çıkartıyorum. İlmeğimi alıyorum ve ilmeğimi çıkarttım. Daha sonra birinci ilmeğimi normal ters örgümü yapıyorum. İkinci ve üçüncü ilmeğimi beraber kesiyorum. Tekrar sonuncu yapıyoruz artık. 1, 2, 3. Hemen önden şu şekilde geçiriyorum. İlmeğimi bu şekilde çıkarttım. Birinci ilmeğimi örüyorum ters. 2 ve 3. ilmeğimi beraber kesiyorum.
Sıcaktan artık kusura bakmayın, gerçekten şişler kayıyor. En sondaki ilmeğimizi de ters örüyoruz. Evet, bakın ikinci sıramızda yaptık gördüğünüz gibi. Şimdi ilk ilmeğimi örmeden aldım. Normal burayı düz örgü yapıyoruz. Evet, en sonuncu ilmeğimi de ördüm bakın. Çapraz gidiyor. Evet, şimdi ikinciyi örüyoruz. En son bu ilmeğimizi örüyoruz. Evet, burada kenar ilmeğimiz var. Kenar ilmeğimizi ters örgü yapıyoruz. Evet, bakın modelimiz gerçekten çok güzel gördüğünüz gibi. Şimdi örgümüzün arka tarafındayız. Örgümüzün arka tarafında bütün ilmeklerimizi ters örgü yapıyoruz. Şimdi modelimizi düzden yapacağız. Arada bu şekilde bir sıra geçiş oluyor. Düz yapıp çapraz yaptıktan sonra bir sırada bu şekilde önden düz, arkadan ters örüyoruz. Geçiş için. Evet, bakın. Gerçekten şahane bir model. Şimdi burayı bir kez daha göstereyim. İlk ilmeğimizi örmeden aldık. Hemen ne yapıyorduk? 1, 2, 3. ilmeğin arasından şişimizi çıkartıyoruz. İlmeğimizi düz olarak alıp çıkarttık. Birinci ilmeğimizi ördük. İkinci ve üçüncü ilmeği beraber kesiyoruz. Tekrar 1, 2, 3. ilmekten aldık ilmeğimizi. Birinci ilmeğimizi ördük. 2 ve 3'ü beraber kestik. Tekrar sonuncuyu yapıyoruz. Bu şekilde çıkarttık ilmeğimizi. Birinci ilmeğimizi ördük. İkinci ve üçüncü ilmeği beraber kesiyoruz. En sondaki kenar ilmeğimizi de ters örgü yapıyoruz. Evet, bakın bir üst sıraya geçtik. Burada dikkat etmemiz gereken yer biliyorsunuz. İlmeğimizi çıkarttığımız yeri en son öreceğiz. 1, 2 ve 3 en son ördük bakın. Tekrar 1, 2, 3.
Tekrar birinci ilmeği ördük, ikinci ilmeği ördük. En son bu ilmeğimizi ördük. Şimdi kenar ilmeğimizi örüyoruz. Evet, üçüncü sırayı da gördüğünüz gibi tamamladık. Şimdi ne yapıyorduk? Önden düz öreceğiz. Şimdi arkada çapraz modelimizi yapacağız. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Gerçekten çok güzel model ve kolay, gördüğünüz gibi mantığını da kaptığınız zaman en son ilmeğimi de ters örgü yapıyorum. Evet. Şimdi bir tane daha gösteriyorum. Artık sürekli birbirini tekrarlayan. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. İpimizi kendimize doğru aldık. 1, 2, 3. Üçüncüden bakın şişimiz önde. Hemen 3 ve 4.'ünün arasından bakın şuradan hemen geçirdik. Hemen ters örgümüzü ördük, çıkarttık ilmeğimizi. Birinci ilmeğimizi ters örgü yapıyoruz. 2 ve 3'ü beraber keserek ters örgü yapıyoruz. Tekrar 1, 2, 3 yine önden ters örgümüzü yapıyoruz. Çıkarttık ilmeğimizi. Birinci ilmeğimizi yine ters olarak örüyoruz. 2 ve 3'ü beraber kesiyoruz. Şöyle biraz bollaştırayım rahat kesim olması için. Sonuncuyu yapıyoruz artık. Evet, birinci örgümüzü ters örgü yapıyoruz. Hemen ikinci ve üçüncü ilmeğimizi beraber kesiyoruz. Ve en son kenar ilmeğimizi örüyoruz. Evet, gerçekten çok güzel oldu gördüğünüz gibi. Modelin daha büyüğünü de şimdi sizlere göstereceğim.
Evet, modelin devamı da bu şekilde gördüğünüz gibi çok tatlı ve çok güzel. Harika bir model gerçekten. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın, ücretsizdir. Destekleriniz videolarımın devamı için bu çok önemli. Hepinize şimdiden çok teşekkür ederim.